Merhaba arkadaşlar. Bugün O D Y yani orta düzey yönetici sınavında çıkmış çıkabilecek soruları hep beraber yorumlayacağız. İlk sorumuzdan başlayacaksak, uluslararası karayolu taşımacılığı yapan taşıtlarda çalışan personelin çalışma sürelerine ilişkin Avrupa Antlaşması'na göre kontrol aygıtında kullanılan kartların saklama süresi ne kadardır? Kontrol aygıtında demek istediği kamyonlarda takograf, tırlarda takograf veya büyük otobüslerdeki takograf, sadece araçta bir ay olacak şekilde cevaplandırabiliriz. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki meslek seçimini belirleyen unsurlardan birisi değildir. Hukuk kuralları olacaktır. Diğer sorumuz, sürücülerin aşağıdaki davranışlarından hangisini yapmaları yanlıştır? Sürücülerin aşağıdaki davranışlardan hangilerini yapmaları yanlıştır? Ani yön değiştirerek yayaları şaşırtmaları yanlıştır tabii ki. Diğer şıklara da bakalım. Yol ortasında yolcu indirip bindirmemeleri doğru. Yol boş olsa dahi iki şeridi birden kullanmamaları doğru. Yağışlı havalarda normal hızın altında seyretmeleri doğru. Bunlar uymamız gereken kurallar. Diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi geçerli fesih nedeni olamaz? Geçerli fesih nedeni. Tabii ki de işçinin yerine yeni bir işçinin işe alınması geçerli fesih nedeni olamaz. Aşağıdakilerden hangisi problem çözme süreçlerinden birisi değildir? Bunu da ihtiyaç sınıflandırma olarak nitelendirebiliriz.